Evet arkadaşlar, bugün Melikşah Kulübü'nden birkaç günlüğüne ayrıldım. Onun yerine başka bir kulübe katıldım. Beyza diye birini buldum. Adam benim YouTuber olduğumu anlayınca oha dedi arkadaşlar. Ben de ona bir video yapalım mı diye sordum. Adam da dedi ki tamam dedim. Yani Beyza ile video çekiniyor şu anda arkadaşlar. Bu videonun serisi olacak yani. Tek bir Brawl Stars videosu çekmedik yani arkadaşlar. Ne yapıyor bu Beyza? <laughs> Bu Beyza ne yapıyor hiç bilmiyorum. Ha, şuraya o. Haritanın ismi Gariban. Çok doğru. Şu anda çok gariban kalıyorum resmen. <laughs> Abi. Bu ne? Abi ben tüm yükleri... Abi üzgünüm de. Herhalde adam anlayamadı yani. Tamam. Öldürebilir. Öldürebilir. Adamın mantığı anlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben şöyle bir kulüpteyim, hemen göstereyim. Kulübün ismine bakmasanız da olur yani arkadaşlar. Ha öyle değilmiş. <laughs> Tamam. Ben yanlış anlamışım arkadaşlar. Videoda hani chat'e bakılmaz yani. Bakılmak da. Ben bakarım arkadaşlar yani. Bakalım adam ne diyecek. İntikam alacağım. Ödünç alıyor senin yerin. <laughs> Videoyu başlattım. İntikam alacağım içi ödünç. Tamam. Tamam. Abi adamın dediğinden bir şey anlamadım yani orada da herhalde bir ne diyeyim? Evet. Burası bizim herhalde evimiz şimdi. Eve benziyor. Herhalde şu anda yemek yiyoruz. Al bakayım. <laughs> Arkadaşlar bu arada bazı kişilerle böyle video çekiniyorum. Örneğin Beyza bugün. Bugün ilk video çekeceğim kişi bu. Bugün. Avcı mı? <laughs> Ne yapmaya çalışıyor hiç bilmiyorum. Gidiyor. Arkadaşlar bu arada abi. Aa tamam buraya gel diyor.
Oha bayağı hasar veriyormuş Edgar. Bunu ilk defa görüyorum yani. Edgar'ın bu kadar hasar verdiğini bilen var mıydı arkadaşlar? Çok hasar verdi. Çok. Acayip hasar verdi. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videoda kimle video çekinelim yorumlara yazın ve abone olmayı bir de like atmayı unutmayınız. Direkten söylüyorum. Biz bugün Beyza arkadaşımızla video çekineceğiz. Ha? Ha tamam. Tamam abi. Bir şey değil mi? Şu anda yürürken kaplumbağa dedem oldum ha. Geçtim buraya. Evet. Abi altın kapanmasını mı bekleyeceksin? Ha yok. <laughs> Ne alaka? Video ne alaka hiç bilmiyorum. Arkadaşlar kulübümüz böyleydi bu arada. Okey. Video hala devam ediyor. Video hala devam ediyor. Oğlum bu arada kulübe neden bu kadar kulübün ismiyle kulüpteki yazılar çok uyumlu. Evet. Of çok acıktım. Bu vahşi yaratık bir lokma bile ver. Gizli gizli alacağım mecbur. Aga be. Bir dakika hemen. Aga. Aga be. <laughs> Of iş yerinden bıktım. İnfaz. İnfaz. Bir dakika. İnfaz. Ya. İnfaz. Abi. Evet. İnfaz. <laughs> Abi. Ve şunu da şöyle yaparsak. Heh. Ne oldu şimdi?
Abi ben kulübe geldikten 85 yorum gelmiş. Şaka mı? 85 yorum gelmiş. Abi aşkolar çok doğru. Çok doğru. Oo, hala yazıyorlar. Abi kaç kişi oynuyor? Bro. Arkadaşlar bu arada çok fazla kişi oynuyor. Bir dakika. Burada 100 TL var. Hani günlük 2000 TL? Artık gitmem lazım. Artık gitmem lazım. Abi bak. Kim katıldı bu sefer? Bak deli deli yazmaya başladılar. Neyse. Arkadaşlar o zaman bu videonun da sonuna gelelim. Öncelikle bir şöyle profillere bakın. Bunun profili hesap oluşturma tarihi benden bir yıl önce. Bu da aynı şekilde. Ha bu arada adam 4 30 ay 40K olmuş resmen. Oha! Bak bu iyi hesapmış. 2 yıl önce. Wow. Beklemiyordum. 2019 mu? 4 yıl öncesi benim. Wow. Aha. Ben de video çekilen kişi hesabı 2025'te oluşturmuş. 2025'te oluşturmuş gibi görünmüyor bu arada. Beyza'nın profili de iyiymiş ama. Onu da size söyleyeyim. Profili 2024'te. Tamam. Normal. Ninja'ya bakalım. Bu arada profilini 10 üzerinden 10 veriyor. Hesabı 2024'te açılmış. İyi. Bayağı iyi. Oha, adamda LG'nin şeyi var dönemsel arkadaşlar. Öncelikle söyleyeyim. Neredeydik? Bir dakika, Elif'te kaldık galiba. Aynen öyle. Abi bu adamlar hesapları nasıl bu kadar erken açabiliyor? Bak o normal bir hesaptı. Abi bak bir şey diyeceğim. Şöyle kişiler var ya arkadaşlar, bu arada siz nasıl giriyorsunuz şeye? Neydi onun ismi? Supercell Store işte. Anladınız siz. Anladınız siz yani. Kulübe yeni katılan bugün. Abi bir şey değil mi? Kulüp böyle. Diğerlerine bakamayacağım arkadaşlar. Vallahi çok fazla yorum var. Oha! 89'da 129 mesajı. O neydi?
Hani burada aşk kolar vardı sadece? Adamlar şu Baba Piro, hemen bakalım hesabına. Şu adam neden küfür yazdı? Belki hani bazen de cümleler yani öyle oluyor, anladın. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun da sonuna gelelim. Video birazcık sıkıcı oldu yani. Öykü. Öykü neden davet etti hiç bilmiyorum ama bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Video çok sıkıcıydı yani. Videoya az like gelecek galiba. Neyse, o zaman videoyu burada bitirelim. Abone olmayı unutmayınız, like atmayı da unutmayınız ve görüşürüz.